Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Dünya medyasının gündeminden düşmeye Türk İHA'sı Bayraktar TB2 için çok sayıda ülke sıraya girmiş durumda. Son olarak NATO ve AB ülkesi Polonya'ya satılan Bayraktar TB2'lerle ilgili bir açıklama yapıldı. Gebze Teknik Üniversitesi Havacılık ve Uzay Kulübü'nün düzenlediği Havacılık ve Uzay Zirvesi'nde konuşma yapan Baykar Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar, TB2'ler için 10 ülkeyle görüşme yaptıklarını ve sürecin sözleşme aşamasında olduğunu aktardı. Bayraktar, TB3 İHA'nın da 2022 yılında ilk uçuşunu gerçekleştireceğini söyledi. 1450 kg kalkış ağırlığına sahip TB3, yüksek irtifada görev yapabilecek. Selçuk Bayraktar, TB3'te kullanılacak yerli motorun ise TE tarafından geliştirildiğini aktardı. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.